Atabeyim, geçen anlattığınız Kanturalı destanının meğer ardı varmış.
Madem ki öğrendin, anlat hele de cümle er kişi dinleyip öğrensin.
Beyim müsaade var mıdır? Şimdi bizim bu Kanturalı kızı almış almasına ama ille de tutturmuş düğünü anamın babamın yanında edeceğim diye. Birlikte yola revan olmuşlar. Neyse yolda bizim Kanturalı yorgun düşüp uyuyuvermiş. Bizim Kanturalı uyuya dursun. Hatun'un babası kızı verdiğine bin pişman olmuş ve peşlerine atlı salmış. Kızımı bulup geri getirsinler diye.
Zaten Oğuz'un has düşmanı uykudur. Her bela onu uykuda bulmuştur. Her şeyle dost olmalı ama uykuyla asla.
Hay yaşa Batur Bey. İşte bu durum kıza malum olmuş gibi gözüne hiç uyku girmemiş. Babasının peşine gönderdiği atlıların sesini duyup Kanturalı'yı uyandırmış. Kanturalı kalkınca bir kıyamet kopmuş ki sorma. Hatun da geri durmamış. Atılmış meydana.
Hay maşallah.
Tam da Kanturalı'nın istediği gibi. Oku ondan evvel çeken, ata ondan evvel binen bir hatun kişiymiş. Ya var.
Öyle vuruşmuş ki beyim. Ardına bile bakmadan kaçmış babasının gönderdiği yerler. Sonra kaçmış kaçmasına da Kanturalı bu durur mu? Düşmüş o da peşlerine. Vuruşa vuruşa kanı dökülmüş. Hatun bakmış, Kanturalı yanında yok. Tezden o da erinin ardına düşmüş. Bir obada bulmuş izlerini. Kanturalı'nın atı oklanmış ölü. Kanturalı'nın etrafı kan gölü. Adı göklü peygambere salavat getirip
Sallallahu aleyhi ve sellem.
girmiş obaya. Kurtarmış Kanturalı'yı.
Ah. Sonra ne olmuş Havar? Burada mı biter bu destan?
Dur hele Atsız Bey dur. Hiç biter mi? Bitmemiş. Kanturalı Hatun'un onu kurtarmasını kendine yedirememiş. Tutturmuş seni öldüreceğim diye.
Hayda. Hem yanında Bahadır Hatun ister, hem de canını kurtarınca ar eder.
He, Hatun da öyle demiş. Çok öfkelenmiş. Bu işin sonu Kanturalı ile Hatun'un birbirine ok atmasına kadar gitmiş. Hele at okunu da görelim demiş Kanturalı.
Ama gel gör ki kıyamamış yiğidine hatun. Okunun temrenini söküp öyle sürmüş yayına. Bir ok atmış ki Kanturalı'nın aklı çıkmış. Oku temrensiz görünce de hatunun yanına gelmiş. Demiş ki, kendi canıma kıyarım da yar ben sana kıyamam. Ben sana kıyamam demiş. Ben seni sınardım sevdiğim demiş.
Sonra ne olmuş Kanturalı ile hatununa?
İki gönül bir olunca olan olmuş. <laughs>